Bugün sevgili Cafer'in doğum günü. Ama kaç yaşında olduğunu söylemiyoruz. Çünkü o bizim her zaman kalbimizde delikanlı. Öyle mi Cafer?
Evet, aynen öyle. İyi ki doğdun Cafer Deniz. Ben de iyi Cafer Deniz.
İyi ki, iyi ki doğdun Cafer.
Ve sevgili Timur hemen onun yanında Hababam Timur ve bizim değerli haber ajansımız.
Daha nice mutlu yıllara
Sevgili Temel Yılmaz. O hiç bizi yalnız bırakır mı böyle bir günde?
Buyurun hediyenizi. Açabilirsiniz. Bakalım çerçefe çıkacak. Aç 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 abi.
Tamamdır.
Açıp da göstereceksin. Bu benim bildiğim.
Aa, aa, Hababam Cafer.
Ya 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 ya. İşte. İşte. İyi ki doğdun sevgili Cafer.
İyi ki doğdun Cafer.
Nice mutlu yaşların olsun. Hep babam da seninle gönlünde olsun.
Hep beraber, hep birlikte.